Alamıyorum ki para istiyor. Cariye yaz diyorum, olmadı ya. Tamam Selo, cariye yazdım. Cariye beş bin lira yazdım. Ee, babama telefon açıyorum. Laptopu çıkarsın, cariye yazsın beş bin lira. Bolu'da yağış var. Ben bu gece gelmem. İnşallah yağmur yağar, daha ne diyeyim. Ulan Ayhan Gıcır. İnşallah bir rampada bir tane Volvo gelir de içinden geçer. Eğer e, gelmezse de kendime getirmeye ant içerim. Gelir seni rampada da geçerim. Bunu da paylaşırım. Bana her şeyi söyle ama inşallah yağmur yağar deme. Ben üzülüyorum çünkü üzülüyorum. Kardeşlerim ben artık hız yapmayı bıraktım. Ben yetmiş yetmiş seksen seksen gidiyorum abiciğim. Bu saatten sonra hızı kesinlikle yapmıyorum. Sağdan baba lastiklerimiz tertemiz parlak olmak şartıyla aheste aheste kim beni ne niyetle geçiyorsa geçsin abiciğim. İstiyorsa sol şeritten video çeksin, desin ki içinden geçtim. Yine de kardeşim ben bu saatten sonra nizami bir şoförüm, teşekkürler. Hasan teşekkür ederim kral. Öyle abi, en iyisi bu kardeşim. Yanlış anlamayın, size bir şey anlatacağım. Ben Türk polisimizi, trafik polisimizi gerçekten çok seviyorum. Üç kere ehliyet verdim. Çok çok ceza yedim. Tek kalemde on iki buçuk milyar yedim. Tırdan ceza yedim. Ehliyet verdim. Verdim de verdim. Hiçbir zaman onlara karşı kötü bir niyet, art niyet konuşmadım. Hep böyle yaptığı işlere saygı duydum. Çünkü hatalıydım. Ledlerim yanıyordu. Her tarafım ışıl ışıl yanıyorduk. Yine yanacak, sıkıntı yok. Ama her indiğimde arabadan boyun büküyordum abi. Şu an polis durduruyor ya, iniyorum aşağıya güler yüzle. Yani onları görünce çok mutlu oluyorum. En sevdiğim renk otomobil. Şu an o kadar mutluyum ki arkadaşlar. İniyorum, selamünaleyküm, buyur abi. Yani o istemeden direkt ben veriyorum. Normalde var ya, ooo, tako patlak, S R C yok. Her taraf led. Şimdi öyle değil. Şimdi var ya, çok nizamiyim arkadaşlar. Ön demirimiz işli, sis lambalarımız işli. Abi çok rahatım ya. İniyorum ya işte, selamünaleyküm, buyur abi. Takografım sağlam. Hayatım boyunca ilk defa yetmiş seksen gidiyorum ama bu arabada bunu başardım. Gerek yok. Vallahi billahi ben Nasıl gittiğimi iyi biliyordunuz. <laughs> yüz otuz yüz kırktan aşağı düşmezdim ama bakıyorum gerek yokmuş abi. Vallahi gerek yokmuş arkadaşlar. Bak Rabbime şükür olsun. Hiç kazam yok. Yani Allah beterinden saklasın. Bir kere altıma taksi girmişti. O da ben normal zaten nizami bir şekilde yolda gidiyordum. Şekerpınar'da altıma soldan girip ilk bariyerlere vurdu. Bariyerlerden döndü, tırın altına girdi. Dorsenin arasından Renault'la. Ee, onun harici şükür olsun kazam yok abi. Allah da kimseye kaza bela vermesin. Ben çok hızlı yaptım. Ama kazasız belasız bir şekilde de bu huyumdan vazgeçtim. Kim bu huyda bu niyette varsa vallahi vazgeçin. Dünyanın malı dünyada kalıyor. Basıyorsun basıyorsun gidiyorsun, adam yükü indirmiyor mesela. Gerek yok abiciğim. Eh, bundan sonra böyle yetmiş seksen. Nizami. Nizami arkadaşlar. Hepsi boş. Vallahi boş, billahi boş. Hiç gerek yok arkadaşlar. O yüzden şu an mutluyum abi. Polis durduruyor, iniyorum. Güler yüzle evraklarımı veriyorum ya. Vallahi billahi ya. Güler yüzle ehliyet veriyorum ya. Tek bir sıkıntı var. Şu an takografa da alıştım. Şu dakikaya kadar arkadaşlar bak. Şu saate kadar. Arabaya çıktığım günden bu yana takograf süresine de uyuyorum. dört buçuk saat kullanıyorum. kırk beş dakika dinleniyorum. dört buçuk saat sürüyorum. on bir saat yatıyorum. Bunun değişmesi için elimden geleni yapacağım. Bak bunun değişmesi için elimden geleni yapacağım. dört artı dört artı dört istiyor herkes. İnşallah birlik beraber oluruz. Bu sıkıntıyı çözeriz. Çünkü bekleme süresi biraz fazla. Onun harici var ya vallahi rahatlık varmış. O yüzden sıkıntı yok kankacığım. Teşekkürler Alperen. Emirhan efendim. Efendim Erdem. Nevşehir aleykümselam. İçi döşeme eskisi gibi olmayacak ama eskisinden güzel olacağına inanıyorum. Biraz zaman alacak ama biraz bekleyeceğiz kanka. Beyaz Volvo'yu geri almayacağım abi. Erzincan aleykümselam. Hasan aleykümselam. Erdem sen de kral adamsın canım kardeşim. Sağ olasın. Sakarya aleykümselam. Kaptan hayırlı yolculuklar. Eyvallah Hobi Design.
Volkan Volkan Samsun arkadaşlar Antalya'ya gidiyor. Ee, ben İstanbul'a gidiyorum. dört artı dört artı dört sistemini şu an görüşüyorum. Ee, Kanal D ile görüşüyoruz. Sesimizi duyuyorum. İnşallah duyuracaklar. Ben yazıyı gönderdim. Ee, nasip olursa bir iki gün içerisinde yönetmenliğe sunacaklar. Hani uygun mudur, değil midir diye. Eğer uygun görülürse sesimizi duyurmak amaçlı, hani bu sıkıntılarımızı anlatmak amacıyla Kanal D ile bir röportaj yapacağız. Ee, bu röportaj sadece bana ait olmayacak. Ben bir yer bildirimi yapacağım. Oraya gelecek olan yol üstü tabii ki bu köprü yol olabilir, Gebze olabilir, e, İstanbul olabilir. Tırı çekebileceğimiz müsait bir yerde e, Kanal D'ye gelip röportaj yapacak. İnşallah bu dört artı dört artı sistemini e, sesimizi duyurmaya vesile olacağız. Elimden geleni de yapmaya çalışacağım. Çünkü olması gereken de bu yani abi.